Ne oldu canım, niye ağlıyorsun? Biri kalbini mi kırdı?
Biz öyle böyle miyiz abi? Biz şöyle böyle miyiz? Bizde kalp kırılmaz, yanlış.
Ama ne diyorsun hayatım, ben üzüntülü müsün onu sormaya çalışıyorum.
Yanlış yerden sordun abi.
Ama benim de yaşıma versen onu, ben nereden bileyim senin böyle bir şey. Hadi iyi günler yavrum.
Yo gitme abi dur. Sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Ay söyle evladım, hadi bakalım.
Sen gamlı hazan, ben sebahat.
Ay ne güzel şarkı, ben çok da severim.
Madem seviyorsun niye yarıda kesiyorsun abi?
Ah canım, ben ne bileyim sen durunca öyle bir şey yaptım ya.
Es verdim abi ben senin tepkini ölçeyim diye.
Ay gördün mü ya? Polis mi o?
He polis mi?
Aa, niye böyle olduk ya? Selami Bey hoş geldiniz. Nizamettin Bey, Ali İhsan Bey, Serbülent Hanım, Hoynenli Goçari, Karabaş, Çomar, Sarkız. Hayır inek efendim. Ya inekten bahsediyorum orada ya. Emniyet mensupları geldi. Efendim ben böyle bir şeyin adını bir şeyi anmışım da bir şey yapmışım. Yahu ben orada inek gelmiş, ineği selamlıyorum. Sana diyor ki sen böyle bir şey ima ettin. Ya sen bunu böyle keyfine kadar şey yaparsan ne olacak bunlar? Suçlu böyle olta atıp mı yakalanır yavrum? Ortada değil bu, troll gibi ne varsa çekiyor, oraya bırakıyor. Tıklamıyor da koyuyor içeri. İfadede ne diyor? Ki eve çıkarılıyor, ayağına bilmem ne tak. Yani bir tuhaf bir şeyler dönüyor ya. Evladım hatırladın mı beni?
Çıkartamadım dayı.
Ya geçen gün sen böyle bir ağlıyordun, bir şey yapıyordun. Ben senin yanına geldim, kalbim mi kırıldı dedim.
Ha niye öyle dedin sen bana dayı?
Dilimi eşek arısı soksun benim. Evladım onu anlaşmıştık o gün ama.
Nereye anlaştık dayı? Kalbi kırık ne demek ki sen biliyor musun?
Evladım kalbi kırık yani yüreği incinmiş demek.
Yo dayı ibine demek.
Ne demek?
Şöyle böyle böyle.
Evladım yapma öyle şeyler.
Ee?
Çocuğum bak öyle demek değil. Bu bir. İkincisi ama öyle olsan bana ne? Daha saplarımı bozduracak. Öyle olsan kime ne? Benim arkadaşlarım var yavrum. Hatta evladım benim kendi çocuğum, öz çocuğum belki de öyle. Bunu da bak ilk seninle paylaşıyorum, birazcık canım sıkıldı. İnsanın öyle oluyor. Ama sonra da şey yaptım, düşündüm. Çocuğun kendi bileceği iş. Bana ne, ben arasına mı karışıyorum? Bu şeye benzer yavrum. Çocuk odasında özel bir şeyler yaparken kapıyı açıp diye içeri giriyorsun. Bu hoş bir şey değil. Kendi hayat, kendi bileceği iş. Bende ne olacak? Torun yerinde taş severi var.
Dayı ağlama, beni de ağlatacaksın.
Ya bırak yavrum, ben bir torun seveyim, şu yaşa geldim. Artık ne yapalım işte, kedi seveceğiz biz.
Ya dayı şey yapma ya, olur olmaz yani bilmiyorsunmuşsun zaten.
Sen biliyorsun galiba bunları çok.
Ne alakası var dayı?
Ne bileyim bu konularda böyle bir hemen ilgin açıldı senin.
Beni herkes bilir dayı. O da biliyor. Ho, ho, ho.
Ne yapıyorsun evladım sen?
İşte kuzu kuzu geldim, la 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 la, tenine inan. Bir defa.
Evladım ne yapıyorsun?
Kusura bakma dayı, ben bugün birazcık.
Ama senin her gün birazcık. Doktora gitsen. Bana bak ben o günden beri bıçak taşıyorum yanımda, takarım ha.
Allah Allah.
Ya beni de delirttin lan. Götlek.
Ayıp oluyor dayı.
Sikerim lan hayvana. Uç lan bir daha bu parkta görmeyeceğim seni.
Aa.
Ha siktir lan.
Allah Allah ya. Allah ya Allah ya Allah ya.
Merhabalar Haydar Tandır. Panelciyim abi. Ha yok öyle siber suç falan. Yok abi öyle değil, öyle panel değil. Bu yanlış anlaşılmasın. Böyle konferans gibi falan oluyor ya. Ondan düzenliyoruz biz. Ben de katılıyorum ona, işte konuşuyorum. Bizim öyle siyasi falan olmuyor abi. Mesela 2035'te Türkiye, Amerika'da yaşasak nasıl olurdu? Belediye kavramsal olarak.
Taharet musluğu falan gibi böyle konularda uzun uzun konuşmacılarımız oluyor. Profesörlerimiz falan. Nasıl ben de konuşuyorum. Daha ziyade biraz böyle şey gibi, moderatör gibiyim bu şeylere. Ben bu işi düzenlemeye başladım. Belediyelerle anlaştık işte. İmkanımız oldu. Ondan sonra düzenlemeye başladık. Yurt dışına gidiyoruz. Dernekler vasıtasıyla Almanya'da. Berlin, Mannheim, Hannover. Ondan sonra İsviçre'ye gidiyoruz. Amerika'ya gidiyoruz. Avustralya'ya gittik. Grönland'a gittim ben. Bireysel olarak gittim onu. Zaten orası bir daha gitme. Burada satılığa çıkmış, imkanımız olsa alırım.
Merhaba, Magazin Postası programından herkese merhaba. Magazinde neler oluyor neler. Ünlüleri yine birbirine giydirdi. Bu şey menajerlik olayları falan çok şey oldu. Ondan sonra gerçi olay hukuka da yargıya intilak, intibak, intifal, intifa. Ne etti lan? İntikal etti. Hay anasını satayım. Ben bir de eski gizli servis <laughs> mensubuyum öyle düşünün. Hiç aklıma gelmedi. Halbuki hep intikal ediyoruz biz. Neyse, gizli servis buranın değil. Şimdi vermeyin beni, ondan sonra ölüm listesi hazırlanıyor. Beni uğraştırmayın. Ben zamanında çok işlerdim bayanlarla arkadaşlık, sohbet amaçlı, değil tabi başka amaçlı. Beraberliklerim oldu çok. Ondan sonra 98 yılında kastrasyon yaşadım. İbiş edildi. Eski bir işim, eşim, hem işim hem eşim.
Merhabalar değerli seyirciler. Küfür ve Kafir programına hoş geldiniz. Bu programda değerlerimiz üzerine oyunlar oynayan şerefsizlerle alakalı deflemeler yapacağız. Toplumu bilgilendireceğiz. Azıcık manipülasyon bolcana dolduracağız. Özellikle bilinçsiz gençlerimizi bileyeceğiz suça karşı diyelim. Gençler gözlerinizi ayırmadan izliyorsunuz değil mi beni? He, abiniz gibi izliyorsunuz değil mi? He. Korkmayın bak, korkmayın. Elimdeki bu tahtayı izleyin, tamam mı? Bir de çat çat yapacağım ben. Elimde onu nasıl yapacağım? Neyse onu hallederiz. 3 deyince rahatla. Uyan. Yok lan uyan, daha uyutmadık ki. Hipnotizmayı da bir öğrenemedik ya. İşte birkaç güne şey yaparım. Yeni bir yayın açarım ben. Bugün şimdi 1000 dolar topladım. Bir gideyim şey yapayım. Yarın daha fazla inşallah. Bekliyorum yine.
İyi günler abi. Kunta Kinte'den geliyoruz biz.
Pardon, anlayamadım ne?
Kunta Kinte abi.
Aa, bilemedim ben onu.
Bilemedim abi. Taranta Babu.
Ne?
Taranta Babu.
Ne bunlar?
Bilemedim mi abi onda?
Vallahi bilemedim.
Peki abi o zaman tabula rasa.
Hı? Pardon, niye bunlar ne oluyor yani? Niye böyle kapıyı çalıp böyle bir şey yapıyorsun?
Tabula rasa ne demek abi?
Ne bileyim ya.
Böyle elini kolunu düzgün şey yap abi.
Yapmasam ne olur lan? Eşkıya mısınız oğlum kapısına gelip milletin?
Yo abi estağfurullah. Benim birazcık sinir problemim var. O yüzden diyorum senin iyiliğin için.
Allah Allah ya, sinir problemi varsa böyle milletin kapısına basmayacaksın kardeş.
Basarsak ne olur lan?
Aa, düzgün konuş lan.
Lan niye konuşma lan?
Sen diyorsun bana lan.
Vallahi şimdi polis ararım gelirim kapına dayanırım ha.
Ben ararım esas, sen benim kapıma dayanıyorsun.
Biz ne dedik lan?
Dur bak ben şimdi arıyorum.
Ara lan, kim arayacaksan onu ara.
Dur dur. Efendim emniyet mi? İlk yardım. Hepsi bir çatı altında yani emniyette. Hepsi bir çatı altı, bir çatı altı, bir çatı altı.
Merhabalar. Ben Kertan Korabay. Kertan Korabay. Bitki birazcık şey olmuş durumda herhalde. Güneş mi az görüyor ne? Biraz bunun yapraklarını düzeltelim. <clears throat> Not aldım. Şimdi ben 1976 yılında Malazgirt'in bir köyünde sonradan isminin Mehmet olduğunu öğrendiğim bir şahısla birlikte bir mağaraya gittim. Bu mağarada bizi bir yarattı diyebileceğim, kusura bakmayın, köpek var. Bildiğiniz köpek de değil bu. Özel bir köpek cinsi. Bunları da biz yetiştiriyoruz. Astrolojik bu köpekler. Yıldız haritası çiziyor. Ayrıca psikolog, aile dizilimi yapıyor. Ayrıca fitolog, fitoterapist, ayrıca arzuhalci olarak da çalıştırıyorum. Patisiyle vura vura epey de güzel yazıyor. Kıtı kıtı çing.
Ve köpekin edebiyatla ilişkisini duysanız görseniz emin olun şaşarsınız. Ben şahsen şaşaloz diyebileceğimiz bir halde buna şahit oldum ve gözyaşlarımla alttan üstten de giderek ve birazcık da çıldırarak yalın ayak ve hatta vücudumun alt kısmı tamamen çıplak bir şekilde Tunus sokaklarında koşmaya başladığım için tevkif edildim. Fakat orada ben Kanada konsolosu tarafından tebrik edildim. Suudi Arabistan tarafından kınandım. Fakat kendi benim ülkemin konsolosluğu bir telefon açıp nasılsın, iyi misin, yahu şöyle şöyle olmuş duyduk çok üzüldük, hadi gelemesen de. Bir arayıp bunu söylemediler, kırgınım. Arayacaksın. Bu kırgınlığın üzerine ben Amerika'ya göç ettim. Hayır yok, onlarla bir alakam yok. Aynı zamana denk geldi. Sadece aynı zamana denk geldi. Öyle bir denk geliş olunca da beni mimlediler. Mimlediler. Bana diyorlar ki sen de onunla alakan varmış. Çok müstesna bir kişidir. Ama benim öyle kişilerle alakam olmaz. Benim anladığım şey flamenko. Ne diyeyim yani? Başka bir şey bilemenko diyor ya karikatürlerde. <laughs> Çoğul kullandım ama bir tanesinde diyor. Ama şimdi ben de söyleyince ne etti? İki etti. Evet Amerika'dayım ama kimselerle alakam yok. Fotoğrafım olabilir. Beni öperken fotoğrafım olabilir. Zamanında öteki beyefendiyle de fotoğrafım çıktı benim. Onunla ilgili de şey yaptılar. Ama şimdi bakın ben insanlarla karşılaşabilirim. Ben bilemem ki onun terör örgütü var. Onu ben bilemeyebilirim. Merhaba diyorsa ben de ona merhaba demişimdir. O an basılmıştır efendim şeye. Deklanşör müydü onun adı? Sakın onu da bilmem. Ben fotoğraftan da anlamam. Ama ben efendim casusluk yapmışım da mikrofilmlerle bilmem ne etmişim. Yok efendim bir odaya girmişim. Hiç bilmem ben öyle yerler. Sırları taşımışım bilmem kime vermişim USB stick'te. Çok yalan. Hiç yapmayacağım şeyler bunlar, benim hakkımda yapılan iftiradır efendim. Daha bildiğim gizli bilgiler var mı? Var. Kendime saklarım ben onu. Özel. Yani efendim bakın bunlar çok yanlış dedikodular. Belki de ilgili benimle çıkar böyle şeyler. Yok efendim ayaklarım ters dönüyormuş, kulaklarım uzuyormuş, dişlerim uzuyormuş. Halbuki ne alakası var? Ben ayda yılda bir dolunay olduğu zaman ufak cüz'i değişimler geçiriyorum. O kadar, bu da birçok insan olabilir yani. Onda da işte ne bileyim tırnaklarım uzuyor, bilmem ne oluyor, tüyler müyler bir şeyler yani bir acayip hayvanlara benzirsen gibi bir durum oluyor benim için. Fakat ben bununla barışıkım. Ama bununla barışık olmayan kimileri beni Hans Zimmer'e şikayet ediyor. O kişi de ne yapsın, adam müzisyen, ne alakası var bunlarla? Ama diyor ben seni anlamadım, dolayısıyla seni düşman belledim. Üzücü. Üzücü, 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 üzücü. Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam canım.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
Hiç iyi değilim canım. Sen nasılsın?
Ben de epey kötüyüm.
Niye böyle olduk biz ya?
Allah işte Fenerbahçe, Beşiktaş falan benim de sıkıntım.
Benimki de nerede o eski 90'lar?
Ne açıdan abi?
Bu faili meçhuller, ondan sonra şeyler, gazeteci kaçırıp yok etmeler, öğrencileri içeri almalar, işkenceler.
Sen biraz yanlış konuşuyorsun abi.
Yo, yanlış anladın sen. Ben o günler, keşke o günlerde olsak da birazcık içimiz rahat etse, içim soğusa diye şey yapıyorum. Çünkü herkesin ağzı çok açıldı.
Allah'a ne güzel konuşmaya başladın abi sen.
Tabii biz ben de geldim, merhaba.
Biz biraderim olur beyefendi kendisi. Acilen gitmek durumunda kaldı. Hem faşistiz hem muhafazakarız. Hem de ofansif şeyiz ya azıcık. Nazi gibi falan aramızda kalsın bu. Selamünaleyküm abi. Şimdi demin buraya Naziler geldi. Kusura bakma. Nazilliler geldi. Sonra çok yanlış yere gidiyordu abi. Bunlardan basma aldım ben. Çok eski antika. Onu okutacağım şimdi. Buralarda böyle bit pazarı falan gibi yer değil de böyle antikacı daha fazla para verecek. Nerede bulurum ben abi?
Ben antikayı alıyorum satıyorum.
Ha ne güzel abi. Fazla para verir misin bana?
Çok para veririm. Bunlar mı? Bunlara para vermem.
Niye vermiyorsun abi?
Oğlum bunların bak şurasında deliği var, burasında bilmem nesi var. Bunlar senin başka yerinde bir şey ya.
Ne abi anlamadım.
Siktir git burada dolanma lan.
Ne bağırıyorsun lan? Sen benim tanımıyorsun galiba.
Nereden tanıyacağım lan seni?
Ha bak bu kimliğim. He. Yat lan yere, yat yere yat.
Ne oturuyorsun lan yere?
Yat yere yat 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 yat.
Vallahi bak sen ben teşkilatta tanıdıklarım var, vurdurttururum seni.
Öyle mi? Kusura bakma abi, yanlışlık oldu o zaman.
Önemli değil ama sen de benim adamsın bundan sonra.
Ama bu işte ama bu işte ama bu işte ama bu işte.
Merhabalar. Ben sizin videoları izlemedim. Fakat izleyen, güvendiğim dostlarım var. Ve onların anlattığı kadarıyla bir takım anlık hisleri kelimelere çevirip oradan da bir hikayeler yaratıp ona da bazı düşünceler ekleyip halkın beğenisini sunuyormuşsunuz. Ki o halk da çoğu zaman gürültüyü, gümbürtüyü, anlaşılmaz oyunları sever. Ha bu burada değildi. Takipçiniz bini biraz geçmiş. Bir ara size böyle Vietnamlı takipçi falan göndermiş nedense. Acımış herhalde, herhalde acımış size. Ve böyle doğaçlama mı desek, tuluat mı desek, böyle bir oyun. Yani ne formu olduğu da belli değil. Orta oyunu desen değil, salon tiyatrosu desen zaten öyle bir şey yok. Tiyatro bir salondur, binadır. Tiyatro bir cumhuriyettir. Ama şimdi görüyorum ki bir imparatorluk, bir krallık, bir derebeyliği olmuş. Sadece tiyatro değil, her yer. Apartman yönetimleri, Lalettayn bir kahvehane, hatta bilgi yuvası olan bir kitap evi, plak dükkanı, eskici, overlockçu, adedi soğan. Artık geçmiyor. Neden? Çünkü pahalı. Organik satarım diyor adam. Koyuyor kese kağıdına, ambalajına bir de ismini yazıyor. Rak 150 Türk lirası.
Ben Seracettin Sertoğlu.
Ben Ferasettin Dertoğlu.
Ferasettin benim kardeşim ama ana bir baba ayrı.
Evet.
Ve yanımızda Sen kimsin abi?
Ben. Faruk Nafiz Malumat Furuş.
Malumat Furuş.
Malumat Furuş.
Abi elini kolunu şöyle yapmayalım.
Ama canım bir şey anlatmaya çalışıyorum ben de sana burada.
Abi böyle ofansif hareketler olmadan anlatalım.
Güzel kardeşim, sen bana hücum ediyorsun. Ben sana bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Abi senin davranışlarını benim mekanizmalarım tehdit olarak algılıyor. Ben de demir kubbemi açtırma benim.
Aman açarsan ne olur be? Siyonik.
Biyonik.
Ne?
Yapay zekalıyım abi ben.
Aman be ne olursan ol ya.
Zafer gir kodu.
Başüstüne abi.
Yapay zekamın adı Zafer. Gir lan kodu. Biraz yavaş.
Ben Zafer Süper Zeka Zafer Ben Zafer.